Dostlar, birçok brom bana bu videoyu göndermiş. İbofesör, bu adam bize bir trapez egzersizi gösteriyor ama adam bildiğin şınav çekiyor ve trapez çalıştığını söylüyor. Gerçekten şınavda trapez çalışıyor mu? Çalışıyorsa ne kadar iyi çalışıyor gibi sorular sormuşlar. Dostlar, burada bir yanılgı var. Hani arkadaşın vücudu iyi, çok sağlam vücudu var. Trapezleri de çok sağlam ama bilgi birikiminde biraz sıkıntı var kendisinin. Çünkü şınav egzersizinde trapez çalışmaz kardeşim. Bu arkadaş şınav çekerken trapezlerinin çalışıyormuş gibi görünmesinin sebebi şu. Trapez kürek kemiğini ve omzunu stabilize etmeye yarar. Şınavda aşağıya inmeye başladığınız zaman omuz ve kürek kemiği sırt tarafından birbirine yaklaşmaya başlar. Ve trapez kasları da böylelikle kısalır ama kasılmazlar. Önemli nokta da burası zaten. Bir kasın kısalması kasıldığı anlamına gelmez. Trapez kasları çekiş egzersizlerinde kasılır. Barbell row, dumbbell shrug gibi egzersizlerde trapezler kasılacaktır. Ama şınavda kas kısalacaktır ama kasılmayacaktır. Gerilim altında bulunmayan kas da tabii ki gelişmeyecektir. O yüzden bu video biraz yanlış dostlar. Şınavla trapez geliştiremezsiniz.